Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün CryptoClub videosuyla yeniden karşınızdayım. Ee, bir süredir CryptoClub'la alakalı bir video atmıyorduk. Ee, bugün bir CryptoClub videosu yapalım dedik. Sistem hala güzel bir şekilde ödemelerine devam ediyor dostlar. Bunu başta belirtmek istiyorum. Hani videonun ortasında falan söylememe gerek yok. Direkt söyleyeyim yani. Ee, sistem hala ödemelerine devam ediyor. Güzel şekilde ödemelerimizi alıyoruz. Referans kazancı şeklinde vesaire geliyor. Güzel şekilde alıyoruz yani. Zaten ödemeler de çok kısa bir sürede hesabımıza yatıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi uygulamadan kısaca bahsetmek gerekirse uygulama bir arbitraj uygulaması dostlar. Ve uygulamaya baktığınız zaman buradan yatırımınızı yapmanız gerekiyor öncelikle. Wallet kısmına girip deposit'e basıyorsunuz. Burada beş tane coin var. Bitcoin, Dogecoin, Ethereum, Tron ve Tether üzerinden sisteme yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Hangisini yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Hepsinin kendine göre minimum yatırım tutarları mevcut. Mesela Tron'da minimum elli bir Tron yatırabiliyorsunuz. İşte gibi gibi. Burada verilmiş olan adresi kopyalıyorsunuz. Bu adrese minimum elli bir Tron değerinde yatırımınızı yapıyorsunuz. E, kaç dolar ne kadar Tron'a tekabül ediyor burada da zaten yazıyor. Ona göre de hesaplamanızı yapabilirsiniz. Go to browser kısmına bastığınız zaman da dostlar burada çıkan cüzdan adresinin direkt tax I D'sine gidiyor ve burada yatırım gelmiş mi gelmemiş mi hepsini buradan teyidini yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burası bu şekilde. Ee, onun dışında yine Bitcoin'i de göstereyim. Bitcoin'e baktığınız zaman sıfır nokta üç sıfır beş Bitcoin yatırabiliyorsunuz minimum. Yine burada da tax I D'sine gidebiliyorsunuz. Ee, onun dışında Ethereum'a baktığınız zaman sıfır nokta sıfır yüz on beş Ethereum yatırılabiliyor minimum. Ve son olarak burada Tether üzerinden de yatırımlara baktığımız zaman yedi dolar minimum yatırım tutarının olduğundan bahsediyor. Zaten görmüş olduğunuz üzere Tron'la aynı adresleri değilmiş, pardon. Tron ve U S D T farklı, yani bilginiz olsun, benim gibi böyle şeye düşmeyin. E, ikisi farklı. Şimdi fark ettim. E, çekimlerde yine aynı şekilde beş coin üzerinden çekilebiliyor. Buraya geliyorsunuz, çekim yapacağınız tutar, cüzdan adresiniz, komisyon yüzde iki kesiyor. Yani ona göre çekiminizi yapacaksanız yapın. Ben genellikle buradan çekimlerimi Tron üzerinden yapıyorum. Buraya gelip işte beş yüz Tron mesela çekeceğim. Buraya beş dolar yazıyorum. beş dolar ne kadar Tron'a tekabül ediyor ve bize komisyon ne kadar keseceğinden de bahsediyor. Yani burası bu şekilde. E, yüzde üç komisyon kesiyormuş Tron'la mesela ama tabii ki çok daha düşük olmuş oluyor U S D T'ye göre. Çünkü yani U S D T'de mesela beş yüz dolar çekeceksiniz. beş yüz doların yüzde ikisi ile Tron'daki beş yüz doların yüzde ikisi aynı şey değil tabii ki. O yüzden ben Tron üzerinden ödemelerimi almayı tercih ediyorum. Transfer kısmına geldiğiniz zaman burayı daha sonra tekrar kullanacağız. Sizler için çekilişler yapacağız. E, buradan gönderilmiş olan tutarı, yani göndereceğiniz tutarı ve kullanıcı adını yazıp buradan yüzde bir komisyon alması şartıyla siz de, e, farklı hesaplara gönderim yapabiliyorsunuz. Nakit gönderimi. Partner kısmından kendi partnerlerinizi inceleyebilirsiniz. İstatistiksel verilerinizi buradan çıkartabiliyorsunuz. İstatistik kısmında da kendi arbitraj verileriniz ve referans gelirleriniz gözüküyor. Şimdi yatırımınızı yaptınız diyelim. Nasıl peki arbitrajı başlatıyoruz? Arbitraja basıyoruz. Buradan bakın arbitraj saatinin süresi dört saat olarak gözüküyor. Start arbitraj diyorsunuz ve direkt burada arbitraj işlemi başlıyor. Mesela benim şu an sıfır sıfır dörtlük bakiyemle burada arbitrajı başlatmış oldum.
Az önce basarak. Burada görmüş olduğunuz üzere Start Arbitrage'a basıyorsunuz ve direkt başladı diye bildirim geliyor ve sonrasında başlamış oluyor. Investment kısmına geldiğiniz zaman da dostlar burada aktif yatırımlarınızı ve geçmiş yatırımlarınızı grafiksel olarak verilerinizi hepsini burada anlık olarak görebiliyorsunuz dostlar detaylı bir şekilde. E, Private Club'ın da yakın zamanda geleceğinden burada bahsediyor. Uygulama bu şekilde kısacası. Çok bir olayı yok. Gayet güzel çalışıyor sistem dostlar. Ben açıkçası çok beğeniyorum sistemi. Umarım bu şekilde devam eder. Ee, kısa bir süredir zaten sistemden otomatik şekilde ödemeler aldık ama tabii her zaman otomatik ödeme yapmıyor. Bilginiz olsun. E, uygulama bu şekilde. Eğer sizler de bu uygulamaya yatırım sağlamak isterseniz, incelemek isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan sizler de bu sisteme ulaşım sağlayabilirsiniz. Ayrıca buradan profil kısmına gelip de kendi profil bilgilerinizi güncelleyebiliyorsunuz. İki faktörlü korumayı da yine etkinleştirebiliyorsunuz. Buradan dilerseniz avatarınızı vesaire de değiştirebiliyorsunuz dostlar. Yani uygulama bu şekilde gayet güzel çalışıyor. Sistemde zaten çok bir olayı yok. Güzel bir şekilde buradan Start Arbitrage'a basıp direkt arbitrajı çalıştırıyorsunuz. dört saatin sonunda size bakiyenizi veriyor. Karınız ve ana paranızı. Gelip buradan dilerseniz çekimini yaparsınız. Ama tabii ki tek bir arbitraj işlemiyle sistemden kar sağlamanız çok zor. Çok çok yüksek meblağlarda yatırım yapmanız gerekiyor ki tek arbitrajda kar sağlayasınız. Burada tabii en az bir beş altı tane arbitraj işlemi yapmanız gerekiyor ki güzel karlar sağlayabilirsiniz. Yani burada iki üç gün boyunca arbitraj yaptırırsanız kendi paranıza güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Ben zaten o şekilde yapıyorum. Ee, tabii önceki videomda bir tane arbitraj yapıp direkt çekim yapmıştım ama orada zaten referans gelirini arbitraj yapmıştım. O yüzden benim için çok bir problem olmamıştı. Ama siz yatırım yaptıktan sonra tek arbitrajdan sonra çekim yaparsanız zarara geçersiniz. Çünkü komisyon alıyor sistem. Bilginiz olsun. Uygulama bu şekilde. Kayıt olmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmından veya yorumlardan ulaşım sağlayabilirler. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür projelerde veya uygulamalarda her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken kesinlikle dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.